Merhabalar. Proje yazma ve uygulama adımları video serimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu projenin 3 ayağı. Kapsam, zaman, maliyet. Bunların proje sürecinde ne anlama geldiğini hep birlikte konuşacağız. Ama öncelikle hatırlatmak isterim ki bu videoyu beğenerek, paylaşarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca video hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak yazmanız da benim için çok önemli. Değerli arkadaşlar, başlarken de söylediğim gibi projenin 3 ayağı vardır. Nedir bunlar? Kapsam, zaman, maliyet. Kapsam, projeniz tam olarak neyi kapsayacak ve o kapsam nerede bitecek? Kapsam ne kadar geniş olursa zaman uzayacak. Bunu hesaba katmanız gerekir. Kesinlikle ve kesinlikle kapsamınızı çok iyi belirlemeniz gerekir arkadaşlar. Proje uygularken kapsamın dışına çıkarsanız bu zaten size olumsuz biçimde geri dönecektir. Ayrıca yazarken kapsamınızın net olmadığını fon sağlayıcıları fark ederse projenizin kabul edilme olasılığı da düşecektir arkadaşlar. O yüzden projenizin neyi kapsadığını ve neyi kapsamadığını açıkça bilmelisiniz. Zaman aralığı arkadaşlar. Sizin projeniz toplamda ne kadar sürecek? 8 ay mı? 1 yıl mı? 17 ay mı? 24 ay mı? Bu belli olacak. Ve de faaliyet planı hazırlarken konuşacağız bunları. Ama yine de söyleyelim. Hangi ayda hangi faaliyet yapılacak? Bu da belli olacak. Ne demiştik? Proje bir plan işidir aynı zamanda. Eğer açık çağrılı bir hibe programına başvuracaksanız orada şu yazar zaten. Ben sizin projenizi en fazla şu kadar desteklerim. İşte 1 yıl desteklerim, 2 yıl desteklerim, 6 aylık desteklerim. Siz 6 ay maksimum destek verileceği söylenen bir hibe çağrısında 7 aylık proje yazamazsınız arkadaşlar. Bunun zaten asgari süreleri de yine hibe kılavuzlarında belli olabilir. Der ki 3 ay ile 6 ay arasındaki projeleri destekleyeceğim der. Siz o zaman 2 veya 7 aylık proje taslağı sunamazsınız. Maliyet de bununla doğru orantılıdır. Gerçekten öyle. Yani sizin kapsamınız ne kadar geniş olursa maliyet de o kadar artacaktır. Ve yine zaman da maliyeti etkileyen bir şeydir arkadaşlar. Çünkü siz mesela işte bir yıllığına proje geliştiriyorsanız yazacağınız bütçeyle 3 yıllık proje için yazacağınız bütçe aynı olmayacaktır. Yani bir personel çalıştıracaksınız, bir yıllık maaşını ödemek var, bir 3 yıllık maaşını ödemek var. Öyle değil mi? Veya 2 yıl sonrası için bütçe öngöreceksiniz. Bunu yapmak çok da kolay değil. O yüzden bugünün en önemli söyleyeceğim şeylerden bir tanesi bu 3 ayak var ya, Bunlar birbiriyle iç içe geçmiş haldedir. Zaman, maliyet, kapsam. Bunları birbirinden ayrı düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Buna yazarken ve tasarım sürecinde dikkat edelim. Evet, bu video hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak yazmanızı bekliyorum. Bu video serisinin niteliğini artıracaktır, geliştirecektir. Varsa eleştirileriniz, onları alacağız ve ona göre yeni bir plan yapacağız demektir. Bu videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız ve kanala abone olursanız da desteklemiş olursunuz. Daha fazla kişiye bu video serisi ulaşır. Proje yazım süreçleriyle ilgili detaylı olarak görüşmek isterseniz, soru sormak isterseniz bana iletişim kanallarımdan ulaşabilirsiniz. Evet, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakınız.